Hentbol Kadınlar Süper Ligi erteleme maçında Görele Belediyesi Spor Kulübü'nü ağırlayan Yalıkavakspor maçı otuz yedi yirmi altı kazandı. Hafta sonu oynanan E H F Avrupa Kupası maçında İspanya'nın Rocasa Gran Canaria takımını yirmi sekiz yirmi beş yenerek yarı finale yükselen Deniz'in Kızları bugün de Süper Lig erteleme maçında Görele Belediyesi Spor Kulübü ile karşılaştı. Binnaz Karakaya Spor Salonu'nda oynanan maçın ilk dakikalarından itibaren daha baskılı oynayan Bodrum ekibi devre arasına on dokuz on bir önde gitti. İkinci devrede de farkı koruyan Yalıkavak müsabakadan otuz yedi yirmi altı galip ayrıldı. Yalıkavak'tan kaptan Yeliz Yılmaz'la Görele Belediyesi'nden Perihan Topaloğlu Acar sekizer golle maçın en golcü oyuncuları oldular. Bu galibiyetle ligde on dörtte on dört yapan Mavi Beyazlılar yirmi sekiz puanla liderliğini sürdürdü. Kızlarımız şampiyonluk yolunda önemli bir avantaj elde etti. Yalıkavakspor antrenörü Kıvanç Özcan maç sonu yaptığı açıklamada şunları söyledi. Görele Belediyesi Spor Kulübü antrenörü Mehmet Ali Binen de şu sözlere yer verdi. Görele Belediyesi Spor Kulübü sol oyun kurucu Perihan Topaloğlu Acar da maç sonu şu açıklamayı yaptı. Yalıkavakspor'da pivot Kübra Yılmaz ise karşılaşma ile ilgili şu değerlendirmeyi yaptı.